Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanması durduruldu. Daha doğrusu 2,5 ay süreyle askıya alındı. Ardından hükümetin çalışmasının durdurulmasıyla ilgili destan devam edecek. Çarşamba akşamı Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi bütçe tasarısını oyladı ve kısa süre sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bu tasarıyı imzaladı. Federal hükümetin çalışmaları rekor 43 günlük aradan sonra yeniden başlayacak. Şaşırtıcı şekilde Temsilciler Meclisi'nde shutdown'u durdurma yasa tasarısı beklenenden fazla demokrattan destek aldı. Bu da parti içinde tartışmalara neden oldu çünkü pozisyonları sarsıldı. Bu bölümde Kongrenin neyi kabul ettiğini, bunun Amerikalılar ve başkaları üzerinde nasıl bir etkisi olacağını, krizin özünü ve son 43 günde Cumhuriyetçiler ile Demokratlar arasındaki mücadelede kimin kaybettiğini, kimin kazandığını analiz edeceğiz. Benim adım Alexey Pichi. Bu konuyu birlikte tartışalım. Ancak başlamadan önce kanala abone olup beğeni bırakmanızı ve bu bölümün altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Telegram kanalıma Pechii News'e abone olun. Bağlantı videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bunu bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli sponsor aboneliğiyle yapabilirsiniz. Aynen şöyle yazıyor. Kanalı destekle, Alexey Pichi. Size uygun yöntemi seçebilirsiniz. Desteğiniz için minnettar olacağım. Teşekkürler. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin yeniden çalışması için geçici bütçe, Temsilciler Meclisi'nde 222 üyenin desteğinden 2 saat sonra Trump tarafından imzalandı. Oysa onay için basit çoğunluk yeterliydi. Ve burada ilginç bir matematik var. Mevcut Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçilerin 219, Demokratların ise 214 sandalyesi var. Hatırlatayım, şu anda Kongrede Temsilciler Meclisi'nde toplam 433 milletvekili var. 2 sandalye ise şu anda boş. Bu nedenle basit çoğunluk 217 oydan oluşuyor. Ancak çarşamba akşamı salonda 4 milletvekili yoktu. 3 cumhuriyetçi ve bir demokrat. Bu, bütçe tasarısının kabulü için gereken oy barajını 215'e düşürüyor. Yani cumhuriyetçilerin zaten çoğunluğu vardı. Ancak 6 demokrat daha evet oyu verdi ve bu da daha fazla soru işaretine yol açtı. Bence Demokrat Parti şu an açıkça kriz yaşıyor. Aynı zamanda Cumhuriyetçi Parti'den iki temsilci de 207 demokrat ile birlikte hayır oyu verdi.
Bu bir bilgi aktarımıydı. Şimdi hükümet kapanışı sonrası değişiklikleri analiz edelim. Tasarı kabul edildi ve Temsilciler Meclisi federal hükümete 30 Ocak 2026'ya kadar yaklaşık 2 ay daha çalışma izni verdi. Kabul edilen bütçe tasarısı tüm federal bakanlıkların ve ajansların çalışmalarına yeniden başlamasını garanti ediyor, finansmanları Ocak ayı sonuna kadar sağlanmış durumda. Ayrıca bu durum kapanmadan kaynaklanan federal çalışanlardaki işten çıkarmaların ve kesintilerin sona ereceği anlamına geliyor ve kapanma nedeniyle izne gönderilen ya da maaşsız çalışmak zorunda kalan çalışanlara, örneğin hava trafik kontrolörleri gibi, geçmişte maaşları geriye dönük olarak ödenmişti. Bu sonbaharda kapanma nedeniyle durdurulan bazı programlar, bunlar arasında düşük gelirli aileler için Supplemental Nutrition Assistance Program, gıda programı da dahil olmak üzere kabul edilen bütçe tasarısıyla önümüzdeki mali yılın sonuna kadar, yani Eylül ayının sonuna kadar finanse edilecek. 2026 ve hükümetin yeni bir kapanması olursa bu süre zarfında onları etkilemeyecek. Aynı şekilde durdurulan uluslararası programlar da yeniden başlayacak. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya NATO üzerinden silah göndermesiyle ilgili. Artık bu konuda gecikme olmamalı. Peki bu krizin özü neydi? Neden bu kapanma 43 gün sürdü? Bütçe yasa tasarısı 7 saatlik toplantı sonrası çarşamba sabahı Temsilciler Meclisi'nin kilit komitesi tarafından onaylandı. Komitedeki Cumhuriyetçiler, Demokratların sağlık sigortası sübvansiyonlarını uzatma teklifini reddetti. Bu, yeni bütçe tartışmasındaki temel talepleriydi. Demokratlar oylamadan önce bazı tavizler almaya çalıştı Cumhuriyetçilerden ama başaramadılar. Temsilciler Meclisi'nin geçici bütçeyi hızla kabul etmesi bekleniyordu. Ancak kongre üyelerinin konuşmaları orada neredeyse 2 saat daha sürdü. Temsilciler Meclisi'ndeki Demokrat azınlığın lideri Hakim Jeffries, nihai oylamadan önce kendisine sınırsız konuşma hakkı tanıyan sözde sihirli dakikadan yararlandı. Ancak sonunda onun konuşması yarım saat sürdü ve sadece hükümetin işleyişiyle ilgili konulara değinilmedi. Ve işte burada demokratların sorunu ortaya çıktı. Jeffries, demokratlara bütçe tasarısına oy vermemeleri çağrısında bulundu. Ancak bu boşunaydı. 6 kişi onu dinlemedi. Ayrıca pazartesi akşamı bütçe yasa tasarısı oylamasında Cumhuriyetçilere destek veren bazı demokrat senatörlerin davranışlarından da hayal kırıklığı duyduğunu ifade etti. Shutdown sırasında demokratların başlıca talebi 24 milyon Amerikalı için sağlık sigortasını daha erişilebilir kılan vergi indirimlerinin uzatılmasını öngören yasanın kabul edilmesiydi. Ancak Cumhuriyetçiler birliklerini korudular ve taviz vermeyi reddettiler. Sadece Aralık ayında sağlık sigortası sübvansiyonlarının uzatılması konusunda ayrı bir oylama yapılmasını gerekçe gösterdiler. Aralık ortalarında bir yerdeydi. İlginç olan Cumhuriyetçilerin bu teklifi haftalar önce de sunmuş olmasıydı.
Ve şimdi Cumhuriyetçiler, Demokratların kasıtlı olarak zamanı uzattığını rahatça söyleyebilirler. Çünkü Demokratlar sonunda zaten uzun zaman önce önerilmiş olana razı oldular. Ayrıca mevcut önlemin Senato'dan onay alacağı da kesin değil ve Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson, vergi indirimleri konusunu alt mecliste oylamaya sunacağını hala doğrulamadı. Asıl soru şu: bu mücadelede kim kazandı? Çarşamba günü oylamadan önce Temsilciler Meclisi Başkanı, Arizona'dan yeni seçilen kongre üyesi Adelita Grijalva'yı yemin ettirdi. O, Eylül ayında yapılan ara seçimleri kazanan bir demokrat. Göreve başlaması ise hükümetin kapanması nedeniyle ertelenmişti. Meclis toplanmadığı zaman Grijalva hemen Temsilciler Meclisi Başkanı Johnson'ı, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın Epstein dosyalarının tamamını yayımlamasını zorunlu kılacak tasarıyı oylamaya sunmaya mecbur bırakacak dilekçeyi imzalayacağını açıkladı. Trump hemen hiçbir cumhuriyetçinin böyle adımları desteklememesi gerektiğini açıkladı. Shutdown'a gelince her iki parti de bütçe krizinden siyasi kayıplarla çıkacak. Sosyolojik anketler seçmenlerin shutdown'dan çok cumhuriyetçileri daha sorumlu gördüğünü gösteriyor. Aynı zamanda demokratlar arasındaki iç anlaşmazlıklar daha güçlüydü. Bu yüzden iki taraf da siyasi kayıplar yaşıyor. Bütçenin kabulü hükümetin çalışmasını sürdürecek. Fakat neredeyse hiç ara olmayacak. Shutdown sona erdikten sonra Kongrenin hükümetin yeniden kapanmasını önlemek için sadece 2 ayı kalacak. Çünkü yasa tasarısında öngörülen mevcut finansmanın süresi, hatırlatmak isterim, 30 Ocak'ta sona eriyor. Asıl ilginç olan şimdi başlıyor. Demokrat senatörler Kongrede azınlıkta olmalarına rağmen hükümetin çalışmasını durdurmayı başardılar. Cumhuriyetçilerin düşük gelirli Amerikalılar için sağlık sigortası vergi indirimlerinin uzatılmasını kabul etmelerini talep ederek bir ultimatom verdiler. Ve hatırlatmak isterim ki bu avantajlar 2025 yılının sonunda sona erecek. Demokrat Partisi'nin sol kanadı öfkeli durumda, partilerinin pes ettiğini, teslim olduğunu düşünüyorlar. Oysa bu ayın başındaki ara seçimlerdeki başarı, avantajın demokratlardan yana olduğunu gösterdi. Bu nedenle Aralık ayında vaat edilen Obamacare uygun sağlık sigortası programı için gerçekten bir oylama olmazsa, Demokratlar Ocak ayı sonunda bir hükümet kapanması daha başlatabilirler ve bu sefer demokratların daha fazla argümanı olacak. Yani bakın, önceki hükümet kapanmasını durdurduk çünkü bize bir oylama sözü verildi. Eğer bu olmazsa üzgünüz, o zaman sonuna kadar gideriz. Ama o zaman tabiri caizse demokratların gerçekten işe koyulması gerekecek. Burada 3 nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve sonuçlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.